Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on beş yirmi bir Eylül arasında sevgili Başakları neler bekliyormuş? İki tane en yeni desteden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Başlamadan önce sevgili Başaklar, sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Sorularınızı hazırlayın. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı ve takipçilerimi bekliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım. Uf, direkt iki tane çıktı sevgili dostlar. Bakın. Kupaların ikilisi, kupaların üçlüsü arka arkaya bir de. Sevgili dostlar diyor ki bu dönem bir elmanın ikinci yarısı. İkinci yarını bulabileceğin bir dönem diyor ve su grubu. Ee, yengeç, akrep, balık sevgili dostlar. Veyahut işle alakalı bir görüşme olabilir. Bir date olabilir. Diyor ki inanılmaz memnun ayrılacaksın sonucunda. Aa, aynı zamanda şanslı ortaklık. Bazı başaklar için ikinci ekstra bir iş. Ve diyor ki e, kutlama yapacak kadar mutlu olacağın bir takım olaylarla karşılaşacaksın diyor bu dönemde. Bu ne olabilir işte sevgili dostlar? E, iş görüşmesinden olumlu sonuç, e, ne bileyim işte sınavdan olumlu sonuç, diploma, mezuniyet, e, vize sonucu, vatandaşlık sonucu sevgili dostlar, e, sürpriz evlilik teklifi, söz, nişan, kına hazırlığı e, veyahut arkadaşlarla çok keyifli vakit geçireceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Ve bir de one night stand diyor sevgili dostlar. Tek gecelik aldatma çıkıyor. Yani bu siz de olabilirsiniz, partneriniz de olabilir eğer bir partneriniz var ise. Hadi bakalım geldik en eski desteğe sevgili Başaklar için. Sevgili dostlar, e, asaların sekizlisi, büyücü kartı sevgili dostlar. Yeni başlangıçlar, yeni girişimler, yeni fikirler sevgili dostlar. Aynı zamanda diyor ki senin çalışma yapmış olduğun veya istediğin bir takım konular var. Diyor ki merak etme bunlar olacak çünkü zaten senin sürecin başlamış. Bir takım şeyler sen farkında olmadan olacak. Bir takım konulara çok çabuk cevaplar alabilirsin. Ee, çok çabuk çözüme kavuşturabilirsin bir takım olayları diyor. Yeni girişim, yeni girişim konusundaysa diyor Çarşamba günleri, çarşamba günü diyor yeni girişim için ve çarşamba günü senin başarısız olma gibi bir lüksün yok diyor. Yani bu tamamıyla senin üşengeçliğinden olur diyor. Çünkü başarı için elinde her şey mevcut diyor. Aynı zamanda bu dönem sevgili dostlar, sevgili Başaklar diyor ki pozitif olduğun sürece kendin dışında etrafındaki insanlara da çok fazla fayda sağlayacağın enerjinle bir dönem diyor. Hadi bakalım, geldik minnoş desteği sevgili Başaklar için. Tılsımların dörtlüsü, iletişim sevgili dostlar. Vay, tekrardan sevgili dostlar tılsımların sekizi çıktı. Tatil planları veya tatile gitme, uçakla bir yerlere gitme, uçakla size birilerinin gelmesi veyahut işte uçak hızıyla bir takım haberler almanız, çok fazla telefon trafiği, maddi anlamda kendinizi birazcık daha güvende hissedeceğiniz dönem. Çünkü diyor ki harcadığından fazlasını kazanırsın. Fakat bu dönem e, parasal anlamda birazcık rahat hissedebilirsin ama diyor ki e, geliyor diye de har vurup harman savurmaman gereken bir dönem. Birazcık da ekonomi yapman gereken bir dönem. Yoksa ay sonunu zor getirirsin diyor. Pasif kazançtan alakalı adım atmak için de tam zamanı diyor sevgili Başaklar için. <coughs> Ay özür diliyorum. Evet sevgili Başaklar, sizler için on beş yirmi bir Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.